Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Biraz önce bir video izliyordum, tamam mı? Videoda bir güncellemeden bahsediyordu. Peri Masalı güncellemesi ve videoyu izledikten sonra YouTube'daydım. Dur neydi? Play Store'a gittim. Oyunu yükledim ve o güncelleme bana da gelmiş. Neydi adı? Dur bir hatırlayayım ben. Anam birisi bizi <laughs> öldürecek. Bak adını unuttum. Peri Masalı güncellemesi. Şimdi ben hazır bu güncellemeyi inceleyecekken dedim ki hep birlikte inceleyelim. Şuraya bir ev gelmiş. Şuraya kaleler. Anam. Dur bakayım. Ben Rapunzel oldum. Rapunzel saçı var mıdır acaba? Şu an saç ne bileyim giysi falan alamıyorum. Param yetmiyor. Video çekiyor. Anam ben ne yaptım? Dur burada nasıl ineceğiz? Heh, tamam yine. Şurada bir ev var. Şöyle görüyor musunuz? Önce buraya bakmak istiyorum ben. Oha! Abi bu ne? Şimdi ben her odasına girerim ha. Ha şöyle açacağız. Bu ev bende olsa var ya. <laughs> Nasıl şey dizayn edeceğimi şaşırdım. Düzenleyeceğimi dizayn diyorum Allah aşkına. Benim odam neresi olurdu bilmiyorum artık. Üst kat olurdu herhalde. Gördüğümde nasıl heyecanlandım var ya. Dur. Parmağımla. Allah'ım ya. Şey yapıyorum. Adı unuttum. Mikrofon yerini kapatıyorum. Sesimin gitmemesinden korkuyorum. Şurada. Aa, peri masal güncellemesinin şeyleri.
Üst kata bakalım mı? Bakalım buralarda ne var? Ya bak şuraları korkuluk yapsalar keşke. Aşağı düşmekten korkuyorum. Çok saçma. Bir korku değil mi? Oha buradan da şey var. Yukarı çıkıyor. Ha dur, çıkacağız biraz sonra. Burası böyle. Burada bir... <gasps> Dur. Wow. Başka nerede var bu şeyden? Dur bakalım. Burada da var mı? Yok. Peri masalı olduğu için böyle bir yer gelmiş. Çok güzel değil mi? Şurada hala ay yeni yılı diyor. Allah'ım ya. Kardeşim yeni güncelleme geldi. Peri masalı. Onun yayını şey yapsana. Tik oldu şu an bende ha. Aynı. Buralarda bir şey var mı? Yok. Valla ben aşağı atlayacağım şöyle. Anam keşke fotoğraf çekseydim. Neyse sonra çekeceğim bu şeyde. Burada size hesabımı gösterdim mi bilmiyorum. Göstermedim herhalde. PKX'den takip edersiniz diye. Durun şimdi. Sonra gösteririm. Oh. Ha dur şey vardı. Nerede o? Bir ağaç vardı. Ha şurada. Admin falan nerede? Ben onları da takip ediyorum ya arkadaşlar. Sen kimsin? Sen adminsin. Tamam. Buraya gelmişsin. Sen kimsin? Ne yapıyorsun?
Takip et diyor. Mantarları takip et. Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Takip edelim. Aa, ağacı gösteriyor. Tamamdır. Biraz sonra gideceğiz. Şu admin'e falan bakalım da bu admin. Şu Nimda. Ne yapıyor Nimda? Aa, dur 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 şey. Nerede o? Kılıç lazım bize. Aa. Aa. Bunları yapamıyoruz ha. Sahilin temizlenmesine yardım et. Şunu bir bırakalım elimizden. Bir dakika, ne diyor? Ha, tamam. Nasıl temizleyeceğiz? Bir dakika. Nasıl temizleyeceğiz? Anlamadım ben. Neredeydi o? Sahil burası. Şunları mı alacağız? Daha bekleyeceğim şimdi. Senin adın ne? Adın yok. Ne diyor burada? PKX'nin başka oyunlar. Neyse. Tamam. Heh, şuradan gideceğiz. Ne oldu? Dur. Çıkartma açıldı. Peri masalı. Aa.
Tıkır tıkır tıkır. Atlayacağız mı? Şuralara atlayacağız. Anam bulutların üstüne. Anam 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 anam. Geri git, geri git, geri git. Korkuyorum böyle şeylerden. Tamam. Sizi öldürdüm lan sana. Tamam. Ha, şurada şey buldum. Ben seni öldüremedim. Daha. Gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Niye fark edildi ama? Bir şey deneyeceğim. Şuraya çıkabiliyor muyuz? Ana. He, bu geldiğimiz yer. <laughs> Ben zıplayamıyorum. Bir şey söyleyeceğim şu. Aşağı atlarsak ne olur? Gerçi öyle şeylerden korkuyorum ama. Geri geliyormuşuz. Neden korkuyorum ben de bilmiyorum. Kedi seviyorum. Şimdi dur bakalım. Şu yukarıdan çıkmak istiyorum ben ya. Nasıl çıkabiliriz? Anam ne oldu ne oldu? Anam oldu. Bir dakika, buradan geri inebiliyor muyuz? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse, böyle bir şey var işte. Şunları öldürdüğümüz zaman ne oluyor burada? Gel.
Hiçbir şey olmuyor. Camda yok ki o taraflara gideyim. Anam anam. Neyse burası da böyle işte. Evet bakalım bu şeyin güncellemenin başka ne özellikleri var? <laughs> Diyemedim. Allah'ım ya şöyle sesler geliyor. Ay burada ben kaykayımı çıkaracağım artık. Bir dakika ne taraftan gidiyorduk biz? Şuradan ha. Bir dakika <laughs> yönümü şaşırdım ben. Bakın kadar harekete bakalım. Bizim evimiz orada. Şimdi şuradan gizlere gelelim bakalım ne varmış ne yokmuş. He dur paketlere bak. Ha paketlere bakacaktık değil mi? Şunu alacağız. Arkadaşlar böyle şey para olduğu için tamam mı? Alamıyorum maalesef. Yani bedava verirse alırım. Şöyle bir inceleyeceğiz sadece. Ana. Çok güzel şeyler var. 379.99 TL. Beğenmedim. Ya şeyime <laughs> uymadı ten rengime. Ya da saçıma ne bileyim. Geliyor dövüşüyor. Seriko'nun hala kıyafeti satılıyor mu gerçekten? Bak bunların çıkma ihtimali var. Ana. Ama ben elmas istiyorum ya. Ya da şu gitsin istiyorum. Bakalım ne çıkıyor. Bir dakika. Bir evin oraya gidelim tamam. Bir dakika nereden gideceğiz? Ha, şuradan.
Yaşı gezerken pati izleri bırakıyor. Çok tatlı oluyor. Elma altınmış. Biriktirir alırız. Altın ve elmasla satılan şeyleri alabilirim tamam, ama gerçek parayla asla. Siz de şey yapın arkadaşlar. Elmas altın biriktirin alın. Bu arada ben bir önceki videoda söylemiş miydim bilmiyorum ama kreatör olmak istiyordum. PKX'de kreatörü. Ama bu PKX'de kreatörü benim gibi olmak isteyenler varsa yani bence güzel bir meslek. Neden? <laughs> Çünkü erken erişim veriyorlar size. Ve önceden şey yapabiliyorsunuz. O giysileri alabiliyorsunuz. Eğer aileniz para şey yapmaya izin veriyorsa. Adı unuttum, sen de siz değil. İşte alabiliyorsunuz. Paralı, gerçek paralı şeyleri. Ama benimkisi Şu görevi bir şey yapalım. Benim görevler önemli arkadaşlar. <laughs> Altın toplamaya çalışıyorum ya da elmas. Şimdi bir dakika. Bir düzenle diyelim. Şimdi bu nerede olabilir? Burada değil. Bir dakika, ben buraya bir bakacağım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Salıncak gelmedi arkadaşlar bize. Bismillah. Ha şu geldi değil mi? Ama elmaslı. Dur, kaç elmas? Buradaydı. Burada mıydı? Şuradaydı, pardon. Ya şu köprü çok güzel değil mi? 20, 35 elmas. Yürü git. Ah.
Evet, bu güncellemede böyle. Sizce bir sonraki güncelleme ne olabilir? Yani tahminlerinizi ya da ne bileyim hangi güncellemeyi isterseniz yorumlara yazın. Ben şimdi birkaç fotoğraf çekeceğim. Şurada ne var bir dakika? Ana bu ne? <gasps> Bir şey buldum. Nereden gidiyoruz buraya? Buradan mı? Niye giremiyoruz? Buradan değil mi giriş? Ha, evet buradan. Arkadan giriş var mı? Anam örümcek ha. Niye giremiyoruz? Allah Allah. Bunu içince ne oluyor? Bir içelim mi? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Enerji verdi. Değişiklik görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Allah Allah. Evet. Şimdi bu videoda tekrar bir şey yapalım. Şu dönme dolaba binelim mi? Benim başım dönüyor bu dönme dolapta ama. Bu arada benim gibi K-pop'u sevdiğinizi biliyorum. Nereden biliyorum? PKX'de de görüyorum işte Lisam'dır. Ne bileyim Rose, Jennie. Görüyorum sizi.
Şimdi K-pop severler, bir haberim var. Hazır mısınız? Şimdi HYBE yeni kız gruplarını çıkardı. Katseye ve Island. Tamam mı? JYP anam dur. Witch olayını duymuşsunuzdur zaten. Sonra Baby Monster değil, dur bakayım. Ha, SM'in yeni kız grubunu da şeyde söylemiştim. Önceki kanalda. Ha, Küpe Entertainment Kube mi? Neyse, küp diyeceğim ben. Yeni bir kız grubu çıkartıyormuş. Yani haberiniz olsun. G-Idle'dan sonra billa aslında Küp'ün iki tane kız grubu var, tamam mı? Bir Lightsum, bir de G-Idle. Yani Lightsum çok arka planda kaldı bence. G-Idle onu biraz gölgede bıraktı. Ya hiç dinlenmiyor bile. Ne kadar hayranım var bilmiyorum ama. Aa dur, pet takası. Bakın şimdi. İyi izleyin ablanızı. Önce bir hal hatır sormak gerekiyor değil mi?